Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sıfır hesaba Frank çıkardım arkadaşlar. Destansı Frank çıkardım arkadaşlar. Taktiği denedim ve taktik denedim arkadaşlar. Frank'i çıkardım. Ve şimdi arkadaşlar ona bir şey atalım arkadaşlar. El atalım. La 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 la. Sevindim arkadaşlar, çıldırdım. Videodan önce keşke kutu açılımı yapsaydım arkadaşlar. Hatta kutu açılımı olacağını söz vermiştim ama hemen açamadım tabii. Hemen hemen video atamadım tabii. Ben taktik denediğim için bir dahakine söz veriyorum. Taktikleri yapacağım arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, şimdi konuşmuyorum. Hemen, evet, bir kişiyi kestim arkadaşlar. Bedava. Dondurlev. Mega kutudan 6 yazdı arkadaşlar ve Frank'i çıkardım. Hadi bakalım. Bu arada kanalıma abone olun, like atın, kesinlikle unutmayın. 4 abonemiz olsun istiyorum ve arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atın, bildirimleri kesinlikle unutmayın. Şimdi hesaplamaya aldık arkadaşlar. Şimdi daha bir sürü kutu var. Herkes kesildi. Kesti abi. Arkadaşlar bakın şimdi burada kar var. Şimdi al bunu ve birinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir iki el oynadım Frank'le video başlamadan önce arkadaşlar. Evet şimdi hatta arkadaşlar kutu biriktirmeye başladım hatta. Şurada kutu biriktirmeye başladım. 40'a kadar biriktireceğim arkadaşlar. Sonra kutu açılma ve taktiklerini yapacağız. Her neyse. Kabul et şunu. Bir el oynayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çok uzun olmasını istemiyorum. Şu kutuları toplayak arkadaşlar. Git lan buradan Nita. Burada kutu topluyoruz. Hadi bakayım, ölürsün böyle. Kutu o zehirli bulutların arasına kaldı. Nasıl gireceğim? Ha, korkan çocuğu olmazdan biz Türk çocuğuyuz. Hadi lan. Hadi çık lan şimdi. Çık çık çık, ölmeden çık abi. Çık lan. Ölecektim lan.
Şurada da kutu var, alayım abi. Sonra şu bulaça alacağım abi. Gel lan buraya. Seni dondurdum. Burada derslerimi bitirdim, o yüzden oynuyorum arkadaşlar. Yoksa bende izin yok. Biraz da çalıştım sınavlara. Hadi bakalım. Öl lan. Öl. Evet, Rosa'yla birlikte kaldık. Hoppa bismillah. Aa, aa, öldük. Ve ne öldük lan? O kazandık. La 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 la. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun kesinlikle unutmayın. Tekrar diyorum, böyle videoların abone olunca ben seviniyorum arkadaşlar. Abone olun, like atın kesinlikle unutmayın. Ben bye.